Hocam selamünaleyküm. Tekrardan hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Avrupa'ya geldikten sonra işin gücün e, rast giderse, para biriktirirsen ilk alman gereken araba markalarından, e, tabii markalarını söylemeden hangilerini tavsiye edersiniz?
Yani şimdi bütçeye göre değişir efendim. Ee, her bütçeye göre arabalar bulunmaktadır. yüz eurodan başlayıp da yüz bin euroya kadar giden araba skalası vardır. Ama işte dediğim gibi ben şimdi marka vermek istemiyorum. Çünkü neden? Bana sponsor olmadılar. Sponsor olurlarsa tabii ki markayı seve seve överim. Seve seve de reklamını yaparım.
Yani yine de bize Hakan Bey...
Buradan, buradan sözüm yıldızlara olsun, dört yuvarlaklara olsun, B M W'ye olsun.
Bip. <laughs> Evet, çok sağ olun Hakan Bey.
Rica ederim.
Hakan Bey, Japon mu Çin mi?
Japon.
Japon.
Çinliler bizim düşmanımızdır.
Neden Hakan Bey?
Çinliler çünkü Doğu Türkmenistan'daki kardeşlerimize
Evet.
zulüm ediyor, zalimlik ediyor.
Evet.
Ondan Çinlileri sevmeyiz.
Tabii ki üzülüyoruz bunun için. Ee, oradaki kardeşlerimize Allah Teala yardımcı olsun inşallah.
Sırf Müslüman oldukları için gördükleri zulüm olmaz.
Evet, zaten İslam, İslamiyet bu yani şu şimdiki ah ah ne desem boş.
Boş.
Hakan Bey, peki beşe kadar saydıktan sonra bir kornaya basabilir misiniz? Korna sesinizi duymak istiyorum. bir, iki, beş.
Evet.
Çok küçük. Maşallah maşallah. Hakan Bey, şu ileride giden ne oluyor?
O ileride giden bisikletçi oluyor.
Bisikletli kadın oluyor Hakan Bey.
Evet. Çok zeki adamsınız aslında siz de.
Bisikletli kadın. Sağ olun Hakan Bey.
Sizin de bir minimum bir doktor bir olma bir potansiyeliniz var.
Teveccühünüz Hakan Bey.
Evet.
Evet. Hakan Bey, şu an neredeyiz?
Şu an Kraainem Ever tarafındayız.
Öyle mi? Şu gelen ne oluyor Hakan Bey?
Gelen gelenler Citroen.
Citroen. Değil miydi Hakan Bey? Citroen.
Citroen.
Şu geçen de yürüyen kız. Ezmeyin Hakan Bey. Evet. Buyurun Hakan Bey.
Evet.
Kamera sizde. Ne demek istersiniz şu an Belçikalı veyahut Belçika'ya gelmek isteyen ya da ateşlenip de buraya gelemeyen <laughs> mübarekler için?
Kamera.
Öz, on saniyelik bir e,
Evet. Gelmeyin. Kısacası öz ve net, kısa ve net. Pişman olursunuz.
buradakiler için geri dönelim mi?
Buradakiler için de dönmeyin, siz de durun burada.
Öyle mi diyorsunuz Hakan Bey?
Evet.
Ama insanlar mutsuz.
Sus, para yok.
Neden Hakan Bey? Ne oldu? Para aslanın midesinden mi kuyruğuna mı taşındı? Ne oldu?
Hayır, devlet başımıza çöküyor. Nefes almamıza, nefesimize bile vergi kesecekler utanmasalar.
Hakan Bey. Bu sene yeni kanunlar çıkıyor mu Hakan Bey?
Çıkıyor iki bin yirmi altıdan sonra bütün şirketler, küçük şirketler batış, fight, fight.
Pırt mı? Yazık. O zaman biz de batıyoruz Hakan Bey.
Biz de batıyoruz abi, biz de gidiyoruz.
Güle güle.